Kanalıma hoş geldiniz. Maraton Kimya serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz metalik ve ametalik özellikler. Gerekli olan PDF dosyalarını videonun açıklamalar kısmında linki tıklayarak indirebilirsiniz. Ve hemen konu anlatımına geçelim. Metalik ve ametalik özellik. Metaller periyodik cetvelde nerede yer alır? Hidrojen ve helyum hariç. Çünkü hidrojen bir ametaldir. Helyum soy gazdır. O zaman sizin metalleriniz S, D ve F blokta yer alır. P blok elementlerin hepsi metal mi veya hepsi ametal midir? Şimdi P blok elementlerinde ametal de var, metal özellik taşıyan elementler de var. Ve biz burada alüminyum 3A grubunda yer alan alüminyumdan başlayarak bizmuta kadar olan metal özellikleri gösteren elementleri yazmaya çalıştık. Peki periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe metalik ve ametalik özellik nasıl değişir? Bu metalik ve ametalik özellik elektron verme eğilimi veya elektron alma eğilimi ile ilgili bir durumdur. Soldan sağa doğru ilerledikçe elektron verme eğilimi azalır, alma eğilimi artar. Bu da metalik aktiflik azalır, ametalik aktiflik artar şeklinde söylüyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi metalleriniz S, D, F'de yer alıyor ve şurada açık yeşille gösterilen yine P blokta yer alan metallerimizi görüyoruz. Metallerin büyük bir çoğunluğu periyodik cetvelin sol tarafında toplanmıştır. Ametaller ise sağ tarafta toplanmıştır. Peki yukarıdan aşağıya doğru söylersek yine elektron verme ve alma eğilimleriyle ilgili açıklayacağız. Yukarıdan aşağıya doğru atom yarıçapınız artar. Atom yarıçapınızın artması elektron verme eğilimin artmasına neden olur. Bu da metalik aktiflik artar diyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru. Elektron alma yatkınlığı ise eğilimi ise azalır. Elektron almak demek ametallere has bir özellik. Ametalik aktiflik de azalacaktır. Periyodik cetvelde en aktif metaliniz fransiyumdur. En aktif ametaliniz ise flor. Şimdi gelelim. Periyodik sistemde 4A grubunu inceleyelim. Şimdi sizin 4A grubunuzda karbonla başlar. Bu ametaldir. Daha sonra altında silisyum ve germanyum yerlerini alır. Bunlar ise yarı metaldir. Kalay ve kurşun metalik özellik gösterir. O zaman biraz önce söylediğimiz yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artar olayı burada açık ve net gözüküyor. Kalay ve kurşunun metal olmasından dolayı.
Peki ikinci periyot elementlerine örnek verirsek lityum ve berilyum yine metaldir. Bor ise yarı metal özellik gösterir. Karbon, azot, oksijen, flor. Bunlar ikinci periyot elementleri. Şimdi sizin lityum ve berilyum metaldi. Karbon, azot, oksijen ve flor ametal. O zaman periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe ametalik özellik artar dememizin kanıtı da burada açıkça görülüyor. Asitlik ve bazlık özelliklerine geçiyoruz. Oksitler, metal oksit, ametal oksit ve amfoter oksit olarak üçe ayırırız. Metal oksitlerin diğer adı bazik oksittir ve bunların yapılarında OH iyonu yoktur yapı olarak. Bunlar suyun içerisinde OH eksi iyonu verirler. Ve bunlara susuz asitler de denilir. OH iyonu verir. OH iyonu verdiği için baz karakterde. Ametal oksitler ise asidik oksit olarak tanımlanır. Bunlar da suda çözündüğü zaman ortama hidrojen artı iyonunu verirler. Peki bu oksitler suyun içerisine atıldığında OH'ı nasıl veriyor, hidrojeni nasıl veriyor? Bunun için şuradaki yapıda açıklayalım isterseniz. Buradaki olay tamamıyla sizin metalinizin veya ametalinizin elektronegatifliği ile ilgili bir olaydır. Şimdi bu yapıyı şöyle bir yazarsak. Buraya A bağı dersiniz. X elementinizin, atomunuzun eğer elektronegatifliği düşük ise o zaman buradan A bağı kırılır ve sizin OH iyonu verecek şekilde, bakın şimdi çizelim. Şuradan itibaren bağ kırılır ve ortama OH eksi iyonunu verir. Ve böylece bu yapınız bazik oksit olur. Bazik oksit olduğunda suyun içerisine attığınızda demek ki böyle bir XOH yapısı oluşuyor ve X'in elektronegatifliği düşük olduğu için A bölgesinde A bağı kırılıyor ve ortama OH veriyor. Peki asidikte olay nasıl? Asidik oksitte bağı tekrar çizdim bakın şimdi. Şöyle X dedim ve H dedim. Buradaki A bağı, buradaki de B bağı. Şimdi ise X atomuna yine odaklanıyoruz. Elektronegatifliği X'in yüksekse o zaman oksijenle beraber olup buradaki B bağı kırılıyor. Şu A'yı silelim. Kafanız karışmasın. Şunu sildik. Burada B bağı kırılıyor ve buradaki hidrojeni hidrojen artı şeklinde ortama verdiği için bu yapınız sizin asidik oksit oluyor. Asidik karakterde. Asidik oksitler için suyun içerisine atıldığında buradaki XOH yapısına bürünüyor ve buradaki hidrojeni hidrojen artı iyonu şeklinde ortama verdiği için asidik karakter gösteriyor.
Şimdi bazik oksitlere bir örnek verelim. Bazik oksitler metal oksitlerdir demiştik. Örneğin sodyum oksit, kalsiyum oksit, magnezyum oksit gibi bunları sıralayabiliriz. Bu sodyum oksiti suyun içerisine attınız ve bu reaksiyon sonucunda sodyum hidroksit dediğimiz bir yapı oluştu arkadaşlar. Bu ise sodyum artı OH eksi şeklinde suyun içinde iyonlarına ayrılır. Susuz bazlardır bunlar. Kalsiyum oksit sönmemiş kireçtir. Yine suyun içerisine attığınız zaman burada oluşan tepkimeye bakıyoruz. Kalsiyum hidroksit dediğimiz sönmüş kireçe dönüyor ve yine bu da baz karakterde oluyor. Ortama OH iyonlarını veriyor. Bazik oksitler susuz bazlardır. Yapılarında bakın. İlk etapta bakın sodyum oksit ve kalsiyum oksitte OH yok. Suyun içerisine attığınız zaman OH iyonlarını veriyor. Bunun nedeni de yukarıda açıkladık. Asidik oksit dediğimizde buna örnek karbondioksit, kükürt trioksit veya azot dioksit gibi bunlar. Karbondioksiti suyun içerisine attınız. H2O şeklinde yazalım. Ve karbonik asit dediğimiz yapı oluşuyor. Bu ise zayıf asittir ve ortama hidrojen verdiği için asitik özellik gösterir. Kükürt trioksiti örnek verelim. Asit yağmurlarından hatırlayın. Suyla reaksiyona girdiğinde H2SO4 dediğimiz kuvvetli bir asidi oluşturur. Yine ortama hidrojen iyonu verdiği için asidik karakterde yer almakta. Şuraya nötr oksitlerle ilgili ufak bir bilgi verelim. Nötr oksit demek oksijence fakir. Oksijenin sayısı 1 olacak. Diazot monoksit gibi, azot monoksit gibi, karbon monoksit gibi. Şimdi bu nötr oksitler suyla, asitle, bazla tepkime vermezler. Su, asit ve baz tepkime vermezler. Sadece yanma tepkimesi verirler. Buraya da not düşelim. Tepkime vermez. O zaman bir periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe ametalik özellik arttıkça asitlik özellik artar, bazlık özellik azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özelliğiniz artıyordu. Metalik özelliğin artması demek bazlığınızın artması demektir. Asitliğin azalması demektir. Şimdi bunu aynı periyotta bakın inceleyelim. Sodyum ve magnezyumdan sodyuma doğru gidildikçe burada metalik özelliğiniz artıyor. Metalik deyince demek ki artık bazlık anlayacağız.
Bazlık artmış oluyor. Alüminyum bir amfoter metaldir zaten. Soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artar. Ametalik özelliğin artması demek asitliğin artması demektir. Zaten argon da tepkime vermez. Örneğin burada klor atomunun oluşturduğu bir asidi düşünün. Tuz ruhu dersiniz. Asitleri şöyle bir zaç yağı, tuz ruhu hepsi ametal atomlarından oluşuyor arkadaşlar. Bazlar ise ister bazik oksit olsun, ister direkt sodyum hidroksit, sud kostik, potas kostik olsun. Bu bazların içerisinde mutlaka metal var ve metalik özelliğiniz arttıkça bazlık da artıyor. Şimdi isterseniz bunu bir örnekle açıklayalım. 2A grubu elementlerinden başlayalım. Berilyum oksit amfoter oksit özelliğini gösterir 2A grubunda. Bu sebeple suyun içerisine attığınızda su da amfoter bir bileşiktir, su da çözünmez. Magnezyum oksit için söylersek, magnezyum oksit suyun içerisine attığınızda suda az çözünür. Magnezyum hidroksit oluşur. Baryum oksit dersek, tabi kalsiyum da var bunun arada, artık hepsini tek tek yazmayayım arkadaşlar. Baryum hidroksit. Şimdi aynı grupta 2A grubunda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artar. Metalik özelliğin artması bazlığın artması demektir. Amfoter oksitlere geçelim. Hem asit hem de baz özelliği gösteren maddelere amfoter diyoruz. Alüminyum, çinko ve krom gibi. Bunların oksitlerini de aynı şekilde amfoter oksit olarak tanımlıyoruz. Amfoter oksitler hem asitlerle hem de bazlarla tepkime verebilirler. Tepkime verir. Şimdi bazen sorularda karşınıza gelecek yarı metallerin durumu nasıl hocam derseniz, silisyum dioksit arkadaşlar suda çözünmez ama bu yapı itibariyle asidik karakterdedir. Asitlik kumdur, kuvars diye geçer. Asitlik özellik gösterir. Bunu da not alalım. Şimdi konu testine başlayalım isterseniz. Birinci soruyla başlıyorum. Elementlerin hidroksitlerinin asidik veya bazik özellikleri niceliklerinden hangileri ile ilgilidir? Biraz önce açıkladık. Asitlik ve bazlık durumu özellikle oksitli bileşiklerde elektronegatifliğe bağlıdır.
Metalik ve ametalik karakter. Zaten metalik özellik arttıkça bazlığın arttığını, ametalik özelliğin arttıkça da asitliğin arttığını söyledik. Bu da olur. Elektron ilgisi. Zaten bu durum metalik ve ametalik özellik ve elektronegatiflik üçüyle bağlantılıdır arkadaşlar. Elektron ilgisi durumu da ve sonuçta hepsiyle bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bize X, Y, Z elementlerinden vermiş. X 8A grubundaysa bu yargılardan hangileri doğrudur? 8A grubunda X'i 10 alalım. Neon 10 olursa burası, o zaman Y'si 12 olur proton sayısı. Z'de 1 eksi A'nın 1 eksi 9 olur. Şimdi bunların elektron katman dizilimini yaparsak 2'ye 8 dediniz. İkinci periyot 8A grubu. Y için söylersek 12, 2, 8, 2 dedik. Bu da üçüncü periyot 2A grubu. Z için yazalım yukarıya. 9 dediniz proton sayısına. 2'ye 7. Yine aynı şekilde ikinci periyot 7A grubu. Şimdi yargıları okuyalım hep beraber. X'in elektron dağılımı X 8A soygaz olduğuna göre 1S kare, 2S kare, 2P6 olabilir. Bu argon da olabilir 18. Yani sonuçta illa biz 10 olarak sadece bir örnek olması amacıyla verdik. En büyük enerji düzeyi 2 ve burada zaten 2 ile 6'yı topladığınızda burada 8A grubu bu elektron dizilimi olabilir diyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan Y'dir. Şimdi arkadaşlar sizin X elementiniz ikinci periyotta, Y elementiniz üçüncü periyotta, Z elementiniz yine ikinci periyotta. En alt periyotta yer alan Y elementi. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır dediğimize göre Y'nin iyonlaşma enerjisi X ve Y'ye göre en küçük olması yargısı doğru tabii ki. Z'nin hidrojenli bileşiğinin sulu çözeltisi. Şimdi Z elementiniz sizin 9'u örnek verdik. 9 örneğe bakın. Şöyle anlatayım bunu. Neondan önce flor var 9 veya argondan önce de klor var 17. Burası 7A, burası 8A arkadaşlar. Senin soy gazdan önce gelen bakın bu da olabilir sonuçta. Klor 17'nin hidrojenli bileşiğini düşünürseniz tuz ruhu dersiniz ve kuvvetli bir asittir. Yine neondan önce gelen Asidi düşünürsek HF cam asidi olarak geçer. En zayıf asittir. Ve hidrojenli bileşenin sulu çözeltisi sonuçta asidik olabilir. 1, 2 ve 3 deriz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Artı 2, artı 1 ve eksi 1 şeklinde elementlerin iyon durumlarını vermiş ve bunların elektron sayıları aynı. B elementinin nötr atomunun elektron dağılımı 4s1 ile bitiyor. 1s kare diye başlıyorsun. 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s1 dediniz. Buradan buradaki yine elektron sayılarını topladığınız zaman proton sayısının 19 olduğunu görüyoruz. B'nin 19 ise burada elektron sayısı 18'dir ve bunların elektron sayıları aynıymış hepsinin. O zaman C'nin 18 olması için proton sayısı 17, A'nın ise yine 18 olması için proton sayısının 20 olması lazım. Çünkü 2 elektron vermiş. Bunların periyodik cetvelde yerine bakalım. A20 dediğinizde 2, 8, 8, 2. Dördüncü periyot 2A dedik. B'ye gelelim. Katman dizilimini yapalım. 19 yazdık. 2, 8, 8, 1. Dördüncü periyot 1A diye yazdınız. C için konuşursak buna da 17 dedik. Evet. 2, 8 ve 7. Bu da üçüncü periyot 7A grubu elementi. A ve B 2A ve 1A dediğimize göre S bloğunda yer alır. C 7A'da dediğimize göre P bloğu elementidir yargısı doğru kabul ediyoruz. İkinci yargıda atom çapları arasındaki ilişki verilmiş. Şimdi bu doğru mu? Buna bakalım isterseniz. Burada biz yer bulmayı yaptık elektron diziliminde. Şimdi bunları bir periyot kesit olarak yine çizelim ve bunları yerine yazalım. Şimdi şurada belirtirsek şöyle bir yine aynı şekilde kesit üzerinden bunu daha net açıklarız. Şöyle yapalım. Evet. Burası 3. periyot, burası da 4. periyodumuz olsun. Grup olarak 1A grubu, 2A grubu, yine 7A grubu var. Şimdi elementleri yerine yerleştirelim. 4. periyot 2A'da A elementiniz var. 4. periyot 1A'da B elementiniz var. 3. periyot 7A'da C elementiniz var. B ve A elementleri C'ye göre alt periyotta yer aldığı için atom yarıçapı daha büyüktür. Ancak C'nin burada en küçüktür. Zaten sıralamaya bakarsanız C elementinin çapının küçük olduğunu söyleyebiliriz. B ve A'yı kıyaslarsak soldan sağa doğru gidildikçe çap küçülüyordu. Dolayısıyla B'nin A'dan daha büyük olması gerekirken burada A'nın büyük olduğunu söylemiş. Bu yargıyı doğru kabul etmiyoruz. Buradaki sıralamamız B en büyük, daha sonra A, daha sonra ise C olarak vermesi gerekiyordu. Şimdi üçüncü yargıya bakalım. C elementinin hidrojenli bileşiğinin sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Proton sayısı 17 olan halojen klor atomudur. Şimdi bunu diyeceksiniz ki hocam biz bunu nereden bileceğiz? 7A grubunu muhakkak bilmemiz lazım arkadaşlar. Flor, klor, brom ve iyottur zaten. Bu her zaman önünüze çıkacaktır. Burada proton sayısı 17 olan klor elementini anlatmaya çalışıyor ve bunun hidrojenli bileşiği HCl hidroklorik asit ya da tuz ruhu olarak tanımlarız. Bu da asidik özellik gösterir. Buradaki doğru cevabımız 1 ve 3. Şimdi 5. sorumuz demiyoruz tabii ki. 4. sorumuzla başlayalım. Aynı grupta bulunan K ve L metallerinden K'nın birinci iyonlaşma enerjisi L'ninkinden büyük. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru. K'nın birinci iyonlaşma enerjisi L'ninkinden büyük. Yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır. K'nın büyük olduğuna göre K yukarıda aynı grupta, L de aşağıda olacak o zaman. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özellik de artar. Ametalik özellik azalır ama metalik özellik artar. KO bileşiğinin bazik karakteri LO bileşiğinden fazla olamaz. Çünkü L'nin aktifliği K'nın aktifliğinden daha fazladır. Daha iyi metalse L, o zaman bazik karakteri de LO'nun daha fazla olması gerekiyordu. Metalik aktiflik daha büyük K'dan. İkinci yargıya bakalım. K'nın elektron verme eğilimi L'ninkinden azdır. Evet, elektron verme eğilimi demek metalik aktiflik demektir ve L'ninkinden azdır. K'nın metalik özelliği L'ninkinden azdır. Evet. Zaten yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik artar dediğimize göre L daha aktif bir metaldir. Burada doğru cevabımız 2 ve 3.
Beşinci sorumuzda X, Y, T elementlerinden oksijenli bileşiği bazik özellik gösteren elementle ilgili. Oksijenli bileşiği bazik özellik gösteren elementiniz metal arayacaksınız. Çünkü ametallerin oksitleri asidik karakterde, metallerin oksitleri bazik karakterde. Bunun için burada bir periyodik cetvelde bir yer bulma gerçekleştireceğiz. En büyük enerji düzeyi 3. periyotta ve 2A grubundadır. Değerlik orbital ise S ile bittiği için A grubu ve 2A grubu. Y'de en büyük enerji düzeyi 3, bu da 3. periyotta. S ve P'nin toplamı ve P ile bittiği için 5A grubudur. Yine T elementi için en büyük enerji düzeyi 3, 3. periyotta ve 7A grubunda. 3 elementiniz de 3. periyotta olduğunu gördük. Ancak gruplar farklı. 5A ve 7A grubu elementleriniz ametaldir. 2A grubu elementleriniz ise metaldir. Bunu da yazdık. Şimdi bununla ilgili bakalım. Atom çapı, o zaman bu bizim aradığımız oksijenli bileşiği bazik özellik gösteren metalimiz artık X. Atom çapı X'in en büyük mü? Şimdi bunu sırayla hepsi aynı periyotta olduğuna göre 3. periyot diyorsunuz. X 2A'da, Y 5A'da, T ise 7A'da. Böyle yazdınız. Soldan sağa doğru gidildikçe yarıçap küçülüyordu. Ve sizin T'nin atom çapı en küçük, X'in ise en büyük olur. Birinci yargı doğru. Elektronegatifliği en büyüktür. Soldan sağa doğru ilerledikçe elektronegatiflik artar. O zaman sizin en büyük olan X değil, T elementinizdir yine. Elektronegatifliği en büyük olan elementiniz. Bunu doğru kabul etmiyoruz. Birinci iyonlaşma enerjisi X, Y ve T yazdınız. Aynı periyotta. Soldan sağa doğru ilerledikçe iyonlaşma enerjisi artar. Ve senin yine T elementine ait olan iyonlaşma enerjiniz en büyük. X ise iyonlaşma enerjisi en küçüktür. Bana X için sorduğu için arkadaşlar burada en küçük yargısını doğru kabul ediyoruz. Cevabımız 1 ve 3 tabii ki. Evet, bu şekilde soruların çözümleri ve konu anlatımını gerçekleştirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Umarım beğenmişsinizdir ve her şey gönlünüzce olsun.